Bakugan'ın en iyi savaşçıları. Şimdi bunlar linç yiyebilirim ama bir numaraya ben şunu koymak istiyorum. Hatta Funko'mu da göstereyim. Bir saniye. Şun. Shun Kazami'yi koyuyorum. Neden? Düşüyordu. Neyse bir şey olmadı. Çünkü e, ilk başta hani Den'in Drago'su yokken şunun en iyisiydi. Shun sonradan saldı, tamam. Masquerade çıktı ortaya ama o da Hydranoid sayesinde çıktı. Şunu benim genel olarak sevmemin nedeni farklı farklı Bakuganlara adapte olabildi bir. Gerçekten hani Drago olmasaydı, Den de başrol olmasaydı ondan daha iyi olurdu ve ben hala daha iyi olduğunu savunuyorum. O yüzden bence Bakugan'ın en iyi savaşçısı Shun'dur. İki numaraya Den'i koyuyorum. Tamam, Drago'su var ve gerçekten stratejik olarak da düşünebiliyor ama o kadar da zeki değil. O yüzden iki numaraya koydum Den'i. üç numara Masquerade'i mi koysam yoksa Spectre'yi mi koysam bilemedim. Spectre'yi koydum. Ama Masquerade olabilir. üç dört onların ikisi zaten. Hangisi hangisi bilmiyorum. Hani ikisi de çok iyi kötü karakterlerdi ve kendilerini çok iyi yerlere getirdiler ama Masquerade harcandı ya gerçekten. En çok harcanan karakter olabilir. beş numaraya da Dara'nın şu savaşçısını koyuyorum. İsmini hatırlamıyorum. Zenoelt falan. Baradus. Zenoelt kimdi o zaman? Baradus aynen. Ee, Baradus'u koyuyorum. Baradus haricinde daha iyi savaşçılar da olabilirdi. Belki Marucho diyeceğim de yok ya, Baradus daha iyi. Hani bu arada şunun en güçlüsü değil aralarında ama bence en mantıklısı, en stratejik olanı o yüzden. Ve Shun kendisi evrim geçirmeyi bekletti. Den zaten karakteri sürekli evrim geçirdi. Hydranoid Chaos'la besleniyordu. Darak da aynı şekilde. Helios da zorla evrim geçirdi. O yüzden en iyisi bence Shun. Yorumlarda belirtin bu arada. Linç yiyeceğime eminim ama olsun. Görüşürüz.